Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1 Mayıs özel Çav Bella'yı solfejleyeceğim. Önce kısa bir dinleti yapayım. Evet arkadaşlar, şeyimiz bu kadar, şarkımız bu kadar. Şimdi hemen vakit kaybetmeden solfejine geçelim. La la si do la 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 si do la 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 si do si la do si la mi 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 re mi fa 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 mi re mi mi. Şimdi buraya yapıyoruz arkadaşlar. Son 2 3 4. La la si do la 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 si do la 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 si do si la do si la mi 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 re mi fa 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 mi re mi mi re re do si mi do si la. Şimdi bunları birleştiriyoruz arkadaşlar. Son 2 3 4. La la si do la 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 si do la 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 si do si la do si la mi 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 re mi fa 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 mi re mi mi re re do si mi do si la. Evet arkadaşlar, devamı şöyle geliyor. La la si do la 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 si do la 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 si do si la do si la mi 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 re mi fa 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 mi re mi mi re re do si mi do re mi. Buraya yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burası da ikinci bölüm. Son 2 3 4. La la si do la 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 si do la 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 si do si la do si la mi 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 re mi fa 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 mi re mi mi re re do si mi do re mi re mi mi fa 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 mi re mi mi re re do si mi do si la. Evet arkadaşlar, bir ikisini birleştirip şarkıyı bitireceğiz. Son 2 3 4. La la si do la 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 si do la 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 si do si la do si la mi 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 re mi fa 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 mi re mi mi re re do si mi do re la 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 si do la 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 si do la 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 si do si la do si la mi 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 re mi fa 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 mi re mi mi re re do si mi do re mi re mi fa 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 mi re mi mi re re do si mi do si la. Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadar. Bütün işçilerin 1 Mayıs İşçi Bayramı kutlu olsun. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.